Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir meyve deneyeceğiz. Ejder meyvesi.
Evet.
Artık bu aralar hep ben ve kardeşim size yeni yeni videolar çekeceğiz ve bunları da size göstereceğiz. Evet, bunu şimdi soyacağım. Buradan başı var. Buradan soyuyoruz. Ya da niye hiç böyle yapıyorum ki? Hop. İşte kestik, doğradık. Ama bu arkadaşlar beyaz çıkmadı. Hani beyaz siyah noktalı oluyor ya, bu kırmızılı çıktı yani. Ben de şu an ilk defa deneyeceğim. Hiç görmedim bunu. Evet, şimdi yiyoruz. Ay.
Harika, ikiz gibi düşün. Teşekkürler sana. Tuğba, kuralları biliyorsun. Hazır mısın? Hazırım. Değerli izleyenler, videolar başlıyor.
Tadı yok.
Ben doktor da bir şey bilmiyorum.
Ama hafif var. Ama güzel. Yani alırım.
İçinde.
Yenilebilir.
İçinde biraz.
Hı. Yenilebilir yani. Güzel. Arkadaşlar
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
bu videoların devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Tadı salatalık.
Tadı yok.
Bu kadar. <laughs>
Yok.